Merhaba, ismim Zerif Bilgin, Oriflame Altın Direktörüyüm. Bugün size sarpio eğitiminin en önemli adımlarından olan işe başlangıç eğitimini öğretiyor olacağım. İşe başlangıç eğitimini iyi bilirseniz en fazla kayıtı, en fazla siparişi ve en fazla ekip kurmayı buradan öğreneceksiniz. İşe başlangıç eğitimini kimler veriyor? Oriflame'de kayıt alan herkes işe başlangıç eğitimini verebilir. Bunun nasıl yapıldığını şimdi size öğretiyor olacağım. Kaydedip ona işe başlangıç eğitimi vermiyorsanız araba kullanmayı bilmeyen birine araba hediye etmek gibi bir şey oluyor. Bunun için işe başlangıç eğitimini nasıl vereceğinizi kısacık anlatacağım size. Elinizde ne olmalı? Mutlaka eğer online ya da offline hiç fark etmez. Yüz yüzeysek ya da telefonla görüşme halindeysek ikisini de aynı şekilde yaptırabilirsiniz. Elinde bir tane kağıt olmalı. Sizin elinizde bir tane fiyat listesi olmalı. Bir katalog olmalı. Ve en önemlisi bunları nasıl kullanacağını ona öğretmelisiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle kişiye tanıdığı otuz kişiyi yazmasını isteyeceğiz. İster telefondan, ister Facebook'tan, ister, ister Instagram'dan, nereden olursa olsun o otuz kişiyi mutlaka isim listesine yazmasını isteyeceğiz. Ve bu listede otuz kişiyi görmek isteyeceğiz. Gösterdikten sonra kataloğu açarız. Katalogda hemencecik kendimiz belirlediğimiz ve en çok satmaktan zevk aldığımız ürünleri ona tanıtırız. Mesela siyah maske. Mesela şuradaki parfümler. Her birini satarsa ne kadar kazanacağını öğretiriz. El kremleri, diş macunları, kolay satılabilecek ve herkesin kullanabileceği en az beş, daha fazla isterseniz on ürüne kadar tanıtabilirsiniz ama en az beş tane tanıtın. Ve isim listesinde yazdığı her bir kişinin karşısına el kreminin fiyatı on altı lira. Kimler bu el kremini alır diye mesela tanıttıktan sonra kimler bu el kremini alır diye kendisine soruyoruz. Kendisine de karşılarına on altı lira yazdırıyoruz. Şimdi bu işlemi tamamladık. Gelelim fiyat listesine. Fiyat listesini alıyoruz ve diyoruz ki şurada bir fiyat listemiz var. Şöyle gösteriyoruz. Seninle beraber, kendisi yeni kayıt olduğu için elinde olmayabilir. Biz bunun fotoğrafını da ona atacağız. Seninle beraber bakalım on altı liranın gelişi. T F, şöyle bir yakınlaştırayım. Kameramdan görünürse. Şurada biraz daha, şurada yazıyor. T F tüketici fiyatı, M O F marka ortağı bize geliş fiyatı, B P ise puanı. Hemencecik ona baktırıyoruz. Verdiğimiz, mutlaka gönderdiğimiz bir fotoğrafla. Gelişi on üç lira.
Puanı beş puan. Karşısına yazdırıyoruz ve toplatıyoruz. Yaptığı satışın tamamını bir şekilde ona gösteriyoruz. Bu bir planlama diyoruz. Eğer bu satışı bu kişilere yaparsan kazanacağın toplam rakam, atıyorum orada yüz lira çıktı, yüz liradır. Şimdi gelelim seninle sana attığım gazeteyi bir kontrol edelim. Yaptığın satışlar yüz puanı geçtiği için şu indirim paketini alacaksın. Mutlaka gösteriyoruz. Bu indirim paketi ve bir eyeliner sana on dokuz doksan dokuza gelecek ve bunlar senin sattığın zaman en az altmış lira kar etmeni sağlayacak. Onu yazdırıyoruz yüz liranın üstüne. Ayrıca bir top allık, bir de Giordani fondöten gelecek yüz yirmi beş puan olduysa, ki yüz yirmi beş puan olması için ona öyle bir eğitim veriyoruz. Bunların da satışı en az en az iki yüz lira, onu da yazdırıyoruz. E böyle bir karı yüz lira satış karı, iki yüz lira fondöten ve allıktan gelecek. Bunların hepsini hesapladığımız zaman üç yüz lira para tutar. Hatta daha fazla, üç yüz elli lira para tutar. üç yüz elli lirayı yazdırıyoruz ve diyoruz ki şu anda üç yüz elli liralık bir kazancın oluyor eğer bu satışı yaparsan. Peki bu satışı üç ay boyunca yaparsan ne kadar olur? Onu da hesaplattırıyoruz. Toplamda bin lirayı geçiyor. Diyoruz ki bin lirayı, bin liran olsa ne yaparsın? Kişinin aklına hemen ilk almak istediği şey gelir. Bu bir perde olabilir, bir çamaşır makinesi olabilir, bu bir ehliyet olabilir. Yazdırıyoruz. Bak bu plana uyarsan üç ayın sonunda sen bu güzel kazancı elde edip bu ilk hayalini gerçekleştireceksin. Peki şimdi ikinci hayaline geçelim mi? İkinci hayalin, en büyük hayalin neydi? Listenin başına yazar mısın? Mesela araba ya da ev ya da başka bir şey. Listenin başına yazıyor. Ve diyoruz ki şu an yazdığın otuz kişiden en az beş kişiyi seçmeni istiyorum. Sana hayır demeyecek. Seninle beraber bu işi bizim bizden dinleyecek. Seni kabul edebilecek ilk beş kişiyi seçtiriyoruz. O beş kişiden randevu almasını ve beraber onunla toplantı yapmayı teklif ediyoruz. Tabii ki toplantılarımız online şu anda, offline yok. Online'dan, WhatsApp'tan birer birer, birer alıp onlarla görüşüp fırsat sunumunu beraber yapıyoruz. İlk iki üç kişiye biz yapıyoruz. Sonraki kişilere kendisine yaptırıyoruz. Kendisine fırsat sunumunu da böylece öğretmiş oluyoruz. İşe başlarken eğitiminin en önemli ve en güzel kısmı, eğer ki o kişiler sana hayır derse mutlaka referans almalısın kısmı. Evet, mesela ben e, kişinin kız kardeşi ona hayır ben senden alışveriş yaparım e, ama seninle bu işe girmem dedi diyelim ki. Ondan referans almayı öğretmemiz lazım. Birinci soru. Oriflame kataloğunu görmek isteyecek kimleri tanıyorsun deyip Listenin kalan kısmına o ismi yazmak. Esnek saatlerde ek kazanç sağlamak isteyecek ve benimle beraber çalışabilecek kimleri tanıyorsun diye sorup listemize ekleyebiliriz. Bize hayır diyen kişiden iki tane isim alabiliriz ve böylece listemiz her gün çalışılmaya ve her gün artmaya değer bir liste haline gelir. Başlangıç eğitimini verdikten iki gün sonra telefonla arıyoruz ve ne yaptın, nasıl yaptın, kataloğu kimlere gösterdin, ürünleri kimlere tavsiye ettin, isim listenden kimlere gösterdin diye soruyoruz. Olumlu cevap alırsa tebrik ediyoruz ve evet harikasın, muhteşemsin, aynen böyle devam et diyoruz. Eğer olumsuz cevap almışsa tabii ki herkes böyle şeyler yaşayabilir. Ben de yaşadım. İlk başta ben de senin gibi biraz anlatımda sıkıntı çektim. Hadi beraber bir daha yapalım deyip cesaretlendirip bir daha onun ürün tavsiye etmesini sağlıyoruz. Ve gerekirse beraber yapıyoruz. Gerekirse ona nasıl yapacağını biz öğretiyoruz ama bir şekilde cesaretlendirip o ilk olumsuz etkiyi atıp bir daha yapmasını sağlıyoruz. Bu konuda da biz yine destek oluyoruz. Ee, iki gün sonra telefonla aradıktan yani üç gün sonra bir daha arıyoruz. Eğer siparişleri oluşmuşsa siparişlerini alıyoruz ve ona nasıl gireceğini, siparişi nasıl gireceğini öğretip siparişlerini tamamlıyoruz. Şayet biraz daha birkaç kişiden daha haber beklediğini söylüyorsa, biraz daha e, sipariş toplaması gerektiğini söylüyorsa mutlaka katalog kapanmadan bir hafta önce siparişini tamamlaması gerektiğini hatırlatıyor ve yine katalog kapanmadan bir haftası önce yine arıyoruz. Sürekli görüşme halinde kalıyoruz ve sürekli takip halinde kalıyoruz. Gelelim bugünkü görevinize. Bugünkü göreviniz isim listenizi hazırlamak, kendi programınızı yapmak ve benim nasıl anlattıysam hepsini uygulayarak kendinizde bir işe başlangıç eğitimini kendi kendinize vermek. Bunu yaptıktan sonra da ekibinizde kayıtlı olan herkesi not alıyorsunuz ve onlara işe başlangıç eğitimi vermeye başlıyorsunuz. Sizden isim listesinin fotoğrafını istiyorum. Bir de yaptığım eğitimin özetini istiyorum. Mutlaka ama mutlaka en çok kayıt, en çok satış, en çok ekip kurma işinin temeli olan isim listesi ve işe başlangıç eğitimini, Sarpio'nun en temel taşını sürekli uygulamanızı istiyorum. Verdiğimiz eğitimleri uygulayarak hem başarı planında büyük bir yükselme hem de hayallerinizin hepsini gerçekleştirme şansınız var. Hepinizin hayallerinin gerçek olması dileğiyle iyi günler ve iyi insanlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.